Tekrar merhaba arkadaşlar. Merkezi eğilim ve dağılım ölçüleriyle konumuza devam ediyoruz. Şimdi geçen derste frekans hesapladık. Frekansı yüzdeye çevirdik. Birikimli frekans ve birikimli yüzde hesaplayarak gittik. Tekrar hatırlatmak istiyorum bunları. Frekans hesaplamadan bile önce elinizde karmaşık bir veri seti varsa ilk yapmanız gereken şey veri setinin içinde kaç tane değer var. Biz bunu küçük n harfiyle gösteririz. Yani toplam kaç değeriniz var onu bulmak. Sonra küçük f harfiyle frekansı gösteririz. Her bir değerden kaç tane tekrar ediyorsa bu onun frekansını gösterir. Frekansını hesaplayacaksınız ama frekansa geçmeden küçükten büyüğe doğru sıralıyorsunuz. 40'tan kaç tane var? 5 tane varsa 40'ın frekansı 5'tir. Ve sonrasında da yüzdeyi buluyorsunuz. Diyelim ki 25 kişilik bir veri setiniz var. 25'te 1 ise yüzde kaçtır diyorsunuz. İçler dışlar çarpımı yapıyorsunuz. 100 çarpı 1 bölü 25'ten 4. Gördüğünüz her bir frekansı 4 ile çarpıyorsunuz. 5 kişi varsa %20'ye denk gelecek gibi. Aynen bu şekilde frekans yüzde, birikimli yüzde hesaplıyorsunuz. Kesikli değişken ve sürekli değişkeni anlatmıştım. Kesikli değişken ya da diğer adıyla süreksiz değişken iki değişkeni arasında iki değeri arasında farklı değer almayan değişkendir. Mesela kardeş sayınızı örnek vermiştik. Ya iki kardeşiniz ya 3 ya 1 kardeşiniz vardır demiştik. 2,75 kardeşiniz olamaz ama boyunuz 1,65 olabilir. Hatta 163 santim bilmem kaç milimetre de olabilir. Ya da kilonuz 52,7 de olabilir. Bunları da sürekli değişken diyorduk. Sürekli değişkenlerde histogram grafiğini kullanırken kesikli değişkenlerde sütun grafiğini kullanıyorduk arkadaşlar. Notlarınızda bir sürekli değişkendir. Bu yüzden histogramla gösterilir demiştim. Şimdi temel bir takım hesaplamalara geleceğiz. Bunları aslında ortaokul matematik derslerinizden biliyorsunuz. Merkezi eğilim ölçüleri. Merkezi eğilim ölçüleri aritmetik ortalama, mod ve medyandır arkadaşlar. Puanlar genel olarak nerede toplanıyor? Bize bu bilgiyi verir. Yani insan mesela Türkiye'de 1,65 boy kadınlar için normal bir boydur. Uzun bile sayılabilir. Normal dediğimiz şey normal sınırların içinde. Yani çok ayrık olmayan demek. Ama erkekler için 1,65 boy kısa sayılabilir gibi. Ya da Türkiye'de zeka bakımından baktığımızda 115 ile 125 puan arası normal sayılırken Amerika'da bunlar birbirinden değişebilir. Yani merkezi eğilim, vasatlık ölçüleri de denir buna. Genel olarak nerede toplandığı hakkında bilgi verir bize. Eğilim demek, yani trend demek.
Bu anlama gelir. Puanlar nerede toplanıyor arkadaşlar? Buna bakarız. Belli bir değer altında toplanma eğilimi gösterirler. Çünkü ilki de aritmetik ortalama. Aritmetik ortalama gördüğünüz şu sembolle x üzeri işaretiyle gösterilir. Şu gördüğünüz ters 3 işareti de toplam demek. Aritmetik ortalamayı bulmayı biliyorsunuz aslında. Tüm sayıları toplarsınız. Tüm değerleri, x'lerin hepsini, artık kaç tane x varsa bakın n dedim ya, toplam frekans n ile gösterir. Yani 20 tane değer varsa 1. 2. 3. 4. 20.'yi topluyorsunuz. Kaça bölüyorsunuz tekrar? 20'ye bölüyorsunuz. Yine kitabınızdaki örnekte de 20 tane değer varmış. Aynı örnek burada da var. 4, 2, 3, 5, 5. Ne demiştim önce size? Kaç tane değer var bunu bulacaksınız. Buldunuz, n eşittir 20 dediniz. Küçük n harfi yani kişi sayısını gösterir ya da değer sayısını gösterir. Tüm bu değerleri toplayıp evet 4, 2, 3, 5, 5, 79 çıkıyordu sanırım. 78'miş pardon. 78 bölü 20 kaç edecek? 3.9. İşte bunun aritmetik ortalaması 3.9'muş arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken şey bir dağılımdaki tüm değerlerden aynı sayıyı çıkarırsınız. Mesela buradan toplam tüm değerlerden 1 çıkartırsanız eğer ya da aynı sayıyı eklerseniz aritmetik ortalamada 1 artacaktır ya da 1 azalacaktır. Yani hangi değeri çıkardıysanız o kadar artar ya da o kadar azalır. Buna göre mesela kitabınızda var 95, 92, 99, 95, 99 gibi. Bunu zor gibi gözüküyor aritmetik ortalaması ama bakın hepsi 90'lı değerler. O zaman bütün değerlerden 90 çıkarttığınızda çok daha kolay bir işlem olacak. 5, 2, 3, 5, 9, 0 gibi ekleyeceksiniz. 4, 90 eklediğinizde de 94 arkadaşlar. Aritmetik ortalama dağılımdaki değer değişirse aritmetik ortalama da değişir. Dağılımdaki tüm değerlerden etkilenmesi, diğer değerlerden çok düşük ya da çok yüksek değerlerin olduğu, biz bunları uç değer diyoruz. Bu gibi durumlarda aritmetik ortalama kullanışsız hale gelebilir. Mesela 4, 2, 3, 5, 5 diye gidiyor. Ama burada bir tane de diyelim ki 15 var. 15 çok büyük bir puan bunlara göre. Ya da düşünün bir sizin sınıfınızda herkesin yaşı 20, 21, 19, maksimum 22. Sınıfta bir de 45 yaşında biri olsa aritmetik ortalamayı çekecektir. İşte uç değerlerden etkilenmeye açıktır arkadaşlar aritmetik ortalama. Yani diğer değerler çok yüksek ya da diğer değerler çok düşükken bir anda çok yüksek ya da çok düşük bir değerin girmesi aritmetik ortalamayı değiştirecektir. Bunun için kitabınızda bir örnek var. Buraya geçeceğim. Çok önemli değil bu. Kitabınızda bir örnek var. 1, 2, 2, 3, 92. Mesela sayfa 271'de 5 tane değer vermiş. Değerler şöyle tekrar söylüyorum. 1, 2, 2, 3, 92. Bakın 1, 2, 3 ve 92 var. Yani toplam 5 değer var. Bunun aritmetik ortalaması eğer 92 olmasaydı 2 falan çıkardı. 2,20, 2,25. Ama 92 de gelince bakın hepsini topladığımızda 100 bölü 5'ten 20 çıkmış. Yani aritmetik ortalama 20 diyor. Değerler 20 ve etrafında dönüyor diyor ama hiç alakası yok. O yüzden aritmetik ortalama uç değerlerden çok fazla etkilenebilir. Eğer uç değerler varsa aritmetik ortalama yerine mod kullanmak daha uygun olabilir. Şimdi buna ek olarak her zaman elimizde böyle puanlar sıralı bir şekilde olmaz. Bazen frekans tablosu olur. Frekans tablosunu kullanarak ortalama hesaplamak istediğinizde de puanlar ve frekanslarını çarparak bu işlemi yaparız. Şimdi bu tablo bana diyor ki en sondaki sütunu görmeyin. Puan çarpı frekans sütunu. Yine kitabınızda sayfa 271'de var. 2 puan alan kaç kişi var diyor? 2 kişi. 3 puan alan kaç kişi? 4. 4 puan alan 8. 5 puan alan 6. Toplam kaç kişi? 2, 4, 6, 6 daha. 12, 8 daha 20 kişi varmış grubumda. Şimdi n eşittir 20. Onu buldum. Yani grupta 20 kişi var. Şimdi bunların puanları 2 puan alan 2 kişinin toplam kaç puanı olur? 2 çarpı 2'den 4. Yani burada artık toplama değil de çarpmayla gidiyorum. 3 puan alan 4 kişi varmış. 3 kere 4 12, 4 kere 8 32, 5 kere 6 da 30. Şimdi bunları toplayacağım bu çarpımları. 4, 12 daha 16, 32, 30 daha 62, 16 daha 78, 78 bölü 20'den 3.9. Biraz önceki değer aslında bu. Şurada verdiğim sayıların frekans tablosuna dönüştürülmüş hali. Bakalım 2 puan alan 2 kişim var. Evet, gerçekten de 2 alan 2 kişi var. Bakın 3 alan, bakıyorum tekrar sayfa 1, 2, 3, 4 kişi var. 4 alan 8 kişi varmış. Yani 78'e frekans tablosundan da ulaşabilirsiniz. Nasıl ulaşırsınız? Tekrar söylüyorum. Puanla frekansı çarparak sonunda bu çarptıklarınızın hepsini toplarsanız veri setinin toplamına ulaşmış olursunuz. Biraz önce de dedim, aritmetik ortalama uç değerlerden çokça etkilenir arkadaşlar. Bu yüzden uç değerlerin olduğu durumlarda aritmetik ortalama yerine ortanca değeri yani medyanı kullanırız. Medyandan değerler sıraya koyduğumuzda tam ortada yer alan değerdir. Dersin başında hatırlattığım gibi tekrar hatırlatıyorum. Karmaşık bir veri seti varsa elinizde ilk yapmanız gereken şey sıralama yapmaktır arkadaşlar. Yaptığınız sıralamada şimdi burada en küçük değer kaç? 2, 3. Ama burada dikkat edin, her değeri bir kez yazmayacaksınız. Her değer kaç kere varsa o kadar yazacaksınız. 2'den kaç tane var bakıyorum? 2. 2, 2 yazacağım. Ardından 3'ten kaç tane varsa 3, 3, 3, 3, 3, 4 tane. İşte sıraladım. Şimdi toplam kaç değerim varmış benim burada? Toplam 20 değer var galiba. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 21 değer var. Çok güzel. Tek sayısı sıkıntı yok zaten. Ortadaki değer bellidir. Bunun için ben sınıfta olsaydık parmaklarımı <laughs> gösteriyordum. Şimdi elinize bakın. Ortanca hangisi? Orta parmağınız. 5 parmaktan tam ortada. Zaten sıkıntı değil. Şimdi ama 6 değer olduğunda orta parmağınız olmuyor. Yani ikisinin birleşimi olacak. O yüzden medyanı bulurken eğer tek sayı varsa sıkıntı yok. Tek bir değer ama çift sayıysa, yani 20 değer varsa, eğer 21 değer değil de 20 değerden oluşuyorsa veri setiniz, o zaman ortalama almanız gerekecek. Şimdi ortalamayı bulduğumuz, ortancayı bulduğumuz formül n artı 1 bölü 2. Kaç değer var demiştik? 21 değil mi? Yani 21 tane veri var burada. Formülü yerine koyuyorum. 21 artı 1 bölü 2, 22 bölü 2'den 11. Bu bana ortancayı vermiyor. Burada dikkat etmeniz gereken şey bu. 11 ortanca değil, 11. sıradaki değer ortanca. Şimdi sıralı veriden gideceğim. 11. değeri bulacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 4. Gördüğünüz gibi. Tekrar söylüyorum, n artı 1 bölü 2 formülü bana ortancanın nerede olduğunu gösterir. Ortancanın kaç olduğunu vermez arkadaşlar. Peki n sayısı çift olduğunda, yani veri setinde aynen böyle bir veri seti. Bakın hem de sıralı 3, 4, 5, 6, 8, 9. Kaç tane değer var? 6 tane var. Eğer 5 tane olsaydı 9'u görmeyin. Ortanca kaçtı? 5. Yani tam ortada yer alan 5'ti. Ama 6 olduğu için şimdi 2 değer birden ortada kalıyor. Biraz önceki formülüm neydi? N artı 1 bölü 2'yi yerine koyuyorum. Kaç değer var demiştim? 6. 6 artı 1 bölü 2 3,5. Bana diyor ki 3,5. değer senin ortancan diyor. Bakın tekrar söylüyorum. Ortanca 3,5 demiyor. 3,5. değerde hangi değerlerin toplamıdır? 3. ve 4. değerlerin aritmetik ortalaması. 3. değerim kaç? 5. 4. değerim kaç? 6. 6, 5, 6 artı bölü 2'den aritmetik ortalamamız 5,5 çıkacak arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. N sayısı çift olduğunda tam ortada bir değer olmaz. Yani 5 parmağınız varken iş kolay. Ortancanın 3. parmak olduğunu biliyorsunuz ama 6 olduğunda tam ortada bir değer yok. Onun için ne yapacaksınız? Ortadaki iki değerin ortalamasını alacaksınız. Ortancası 5,5 olacak. Peki birikimli frekanstan yararlanarak nasıl ortanca buluruz? Şimdi bu bizim birikimli frekans tablomuz. Bakıyoruz. Toplam kaç değer varmış? 20. 20 artı 1 bölü 2'den ortancam nerede? 10,5. değerde. Şimdi tek tek bakacağım. 2 ve altında olan 2 kişi var. 3 ve altında puan alan 6 kişi var. Hala 10'a ulaşamadım. 4 ve altında alan da 14 kişi var. Yani 14. kişiye kadarki puanlar kaç? 4. Çünkü 4 alan 8 kişi var. Dolayısıyla 10. ve 11. değerim bu satırda. O satırın puanı da 4. Ortancamız 4.
Bunu anlamamakta zorluk yaşayabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Ortanca aslında sıraladığımda ortadaki değerdir. Şimdi birikimli frekans da bunu yapıyor. Bana diyor ki 2 alan 2 kişi var. Şimdi 20 kişi varmış. 20 kişinin ortancası 10. ve 11. değerde, yani 10.5'ta. Onu formülden buldum zaten. Ben birikimli frekansta 10. ve 11. kişiyi arıyorum. Nerede diye bakıyorum. 3 alan 4 kişi 6'da. İşte 6'nın üstüne artık 5 sayacağım. 5 saydığımda daha hala 4 değerinde oluyorum. Bakın çünkü 14. kişiye kadar bu aralıkta, dolayısıyla ortanca da 4'tür diyoruz arkadaşlar. Aritmetik ortalama ortancaya göre daha güvenilir bilgi verir. Çünkü bir değer bile eklediğimizde ortanca değişir. Ama eğer uç değerler çoksa ilk örnekte verdiğim gibi aritmetik ortalama yerine ortanca kullanmak daha mantıklı olacaktır arkadaşlar. Bir diğer merkezi eğilim ölçüm ise mod. Bu da dağılımda en çok tekrar eden değerdir arkadaşlar. Modadan gelsin aklınıza. Bir şey moda olursa herkesin üstünde görürsünüz. Yani frekansı en yüksek olan değere biz mod diyoruz. Şimdi burada baktığınızda en çok tekrar eden değer kaç? 2'den 2 tane, 3'ten 4 tane, 4'ten 8 tane, 5'ten 5 tane. O zaman dağılımın modu 4'tür diyeceğiz arkadaşlar. Evet, tepe değer diğer adı 4'tür diyeceğiz. Yani frekansı en yüksek olan değerdir. Eğer şöyle bir gruplandırılmış veri gelirse de yine bakıyorsunuz frekans kaç? En yüksek olan 10. O zaman bu aralıkta, ama mod 21-25'tir diyemezsiniz. Bu aralığın orta noktasıdır dersiniz. 21 ile 25'in orta noktası kaç eder? 21 artı 25 bölü 2'den 23. Bakın tekrar söylüyorum. Eğer gruplandırılmış veri olmasaydı sıkıntı yoktu. Doğrudan gördüğünüzü okurdunuz. Ama burada diyor ki 21 ile 25 aralığında 10 kişi var. Demek ki bu grubun modu bu aralıkta yer alacak. Aralığı hesaplamak için de 21 ile 25'in orta noktasını hesaplıyorsunuz. 21 artı 25 bölü 2'den 23. Şimdi bu ne işe yarıyor? Bu arada vizelerinizi atmadıysanız, sisteme yüklemediyseniz bana mail atın dedim. Sürekli mailleriniz geliyor arkadaşlar. Onları görüyorum, <laughs> ona bakıyorum. O tık tık sesleri de uyarı geliyor. Evet, şimdi aritmetik ortalama, mod, medyan bir araya gelerek bana çok önemli bir bilgi veriyor. İşte bu Covid dağılımında da gördüğümüz normal mi, dağılım normal mi yoksa çarpık mı, bana bu bilgiyi veriyor. Bu bilgi çok önemli. Şimdi bizim 3 çeşit dağılımımız vardır arkadaşlar. Bunlardan ilki simetrik dağılım. Şu simetrik dağılımın altındaki 50 kaymış, kitabınızda da kaymış. Oradan aldığım için bende de o şekilde oluyor. Yani şu tepeden inen çizgiyi 50 ile birleştirdiğinizi düşünün. Aynı şekilde hepsinde.
Ya daha doğrusu en fazla şu simetrik dağılımda. Simetrik dağılım demek normal dağılım demek. Evrende insan eliyle yapılmamış her şey normal dağılımda yani normal dağılıma sahiptir. Mesela zeka normal dağılıma sahiptir. Nasıl? Grubun çoğunluğu ortalama ve etrafındadır. Ortalamanın 100 olduğunu düşünürseniz. Çok zeki insanların sayısı azdır. Bakın. Şu anda bana göre sağ tarafta az, yani zekası düşük olan insanların sayısı da azdır ama genel grubun büyük çoğunluğu ortalama ve etrafında dağılmıştır. Buna simetrik dağılım diyoruz. Boy uzunluğu böyledir. Ardından kilo böyledir baktığımızda. Gerçi kilo artık yavaş yavaş sola çarpık dağılıma doğru gidiyor. Normal dağılım, veri sayısı ne kadar artarsa dağılım o kadar normalleşir. Yani çok sayıya ulaşırsanız dağılımınız normale doğru gider. Sağa çarpık dağılımda ise verilerin çoğu ortalamanın altında toplanmıştır. Bakın moda bakarsanız ortalamanın sol tarafında. Bunu başarı olarak düşünürsek eğer grubun çoğu düşük puanlarda yer alır ve grup başarısızdır arkadaşlar. Sola çarpık dağılımda ise grubun çoğu nerede toplanmış? Bakın 100 puanın maksimum olduğunu düşünürseniz sol tarafı yok, sağ tarafta toplanmış. Burada da grubun büyük çoğunluğu başarılıdır. ÖSYM'nin yaptığı testlerde genelde simetrik dağılıma ulaşılır. Çünkü yani çok geniş kitleye hitap ediyor. 2 milyonluk, 3 milyonluk sınavlar yapıyor. Bunların içinde çok başarılı olanlar da var. Bakın 100'e yakın olanlar, çok başarısız olanlar da var. Ama genel ortalama etrafında yer alır. Sağa çarpık dağılımda tekrar söylüyorum grup başarısız. Sola çarpık dağılımda ise grup başarılı. Peki bu ilişkiyi nasıl kuracağız? Aritmetik ortalama, mod ve medyan değerlerine bakacağız. Eğer aritmetik ortalama, mod ve medyan birbirine eşitse simetrik bir dağılıma sahibizdir. Eğer aritmetik ortalamanız moddan büyükse, kitabınızda da 276-277'de çok net görebilirsiniz bunları. Aritmetik ortalama moddan büyükse burada grubun çoğunluğu düşük puanlardadır. Yani dağılım sağa çarpıktır. Dağılımın sağ tarafı yoktur. Bakın neresi yoksa oraya çarpık diyoruz. Eğer aritmetik ortalama moddan küçükse burada da grup başarılıdır. Öğretim etkili olmuştur ya da test kolay gelmiştir. Burada da dağılımın solu yok. Etkili bir öğrenim sonucunda biz sola çarpık dağılım olsun isteriz. Yani grubun çoğunluğu yüksek puanlarda toplansın isteriz. Ama eğer test zor geldiyse ya da bir şekilde öğrenme yetersiz olduysa o zaman genelde sağa çarpık dağılımla karşılaşırız. Örneklemin büyük olduğu durumlarda ise simetrik dağılımla karşılaşırız. Şimdi bakın burada işte o Covid eğrisinde bundan bahsediyoruz.
İlk yaptığı nokta dediği şey şu uzun çizgi, mod, medyan, aritmetik ortalama. Burada üçü de aynı noktada. Yani şurada bir dağılım zirveye gelecek, biraz burada bekleyecek diyorlar ya, sonra yavaş yavaş düşecek. İşte biz henüz daha şu zirve kısımlarında gibiyiz. Sağa çarpık dağılımda bakın bu çizgilere baktığınızda A, B, C. Burada kuyruğa en yüksek nokta mod arkadaşlar. Mod daha düşük bir değerde. Düşünün ki mod burada 30'larda. Ortadaki çizgi medyanı temsil eder. Kuyruğa yakın değerse aritmetik ortalamadır arkadaşlar. Yani burada baktığınızda aritmetik ortalama 45 ise aradaki nokta medyan 40, mod da 35. Modun 35 olması demek grubun çoğunluğu düşük almış, 35 almış. Yani aritmetik ortalama moddan daha büyük. Sola çarpık dağılımdaysa bakın en yüksek nokta mod 100'e daha yakın. Grafiğin zirve yaptığı noktaya biz mod diyoruz. Oradan indirdiğiniz oradan indirdiğiniz böyle düz çizgi, yani oradan bir dik indirirseniz aşağıya göreceksiniz ki burada mesela 90'lı bir puandaysa hemen yanındaki medyan 80'lerde, aritmetik ortalama da 70'lerde olacak. Yani aritmetik ortalama moddan daha küçük olacak. İşte bizim istediğimiz tablo başarılı bir öğrenme sonucunda, etkili bir öğrenme sonucunda sola çarpık dağılım olsun isteriz. Sağa çarpık dağılım olursa öğrenme etkisiz ya da test zordur deriz arkadaşlar. Önemli bir konu. Lütfen anlayamadığınız yerleri sorun burada. Çok fazla soru çıkar KPSS'de. Tekrar söylüyorum, dağılımın solu yoksa eğer, yani sol tarafında birikme yoksa, size göre konuşuyorum hep, yani kitaba göre düşünmeyin. Sol tarafında az değer var, sağ tarafında daha çok değer varsa grup başarılı demek. Yani puanlar üst tarafta toplanmış. Tam tersi ise grup başarısız demektir. Şimdi bu değişkenlik ölçülerinde yeni bir videoya geçelim. Evet, kapatmak istiyorum.